Ananı sikeyim Red Zone, yürü git ya. Nerede lan bunlar? Allah'ıma şılak ediver. Yeriz mermi, sana söyleyeyim ben. Evet, sessizlik. Ortana sessizlik hakim. Aa, sessizlik. Allah, hala fight dönüyor burada, fight. Sıçıyoruz biz. Sikerler adam. Bekledik bekledik. De Kur'an. <laughs> Benim oy. Ben.
Benim adamı, benim adamımı kimse öldüremez arkadaşlar. Varsa yüreği yeten delikanlı buyuracak gelecek. Mike Long, and the Frank Loves, Ank Bones, and the Man Bingos. Mükemmel ya oğlum, oyun bizden sorulur lan. Ananı siki. Ulan lan. Siktir et abi, alan zaten ne kadar kalmış ya. Nerede bu takım? Arkadaşlar cidden bu videoya bir güzel bir like istiyorum. Ben güzel bir like istedim mi atarlar. Eyvallah, canınız sağ olsun. Diğer videoya, diğer videoma dedim ki on like, on like dedim. Arkadaşlarımız canlarınız sağ olsun. yirmi like videomuz geldi. Videomuza yirmi like geldi. Çok teşekkürler ederim. Kanka pusacaksın, pusacaksın, vuracaksın. Korkmayacaksın. Korkmayacağım. Biz biraz korktuk da çaktırma. Çaktırma. Ama ama Oğlum bir tane vurdum. Bir tane vurdum, adam öldürdü gitti la. Ananı sikeyim. Oy. Canı gördün mü canı? Sıçtım toparlandım. Allah'ıma sıçtım toparlandım. Bokum toparlanamadı kaldı. Please move. Burası bir çocuğun da A V M mi var, ne var lan? Evet at. Cana bak cana. Cana bak amına koyayım. Furkan bak bayılma gözünü seveyim. Bekle baba bekle. Şuradan kaçacağım direkt. Kanka oradalar, fazla şey yapma. Açık vermezsek alırız. Yapma abi ya. Alan niye onlardan taraf? Alanı verdi ya.
Golçağına atlayıverip ölmek amına koyayım. Salak, ölürüm ölürüz sonra ben seni var ya fena bir şekilde pompalamasyon, bu benim misyon yapabilirim ya. Yani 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 bilmiyorum, yapabilirim. Hu kolçak tut dur uğrak baynak. Arkada adam yoksa sıkıntı da yok. Abi arkada yer. Ha siktir ya. Ya ananı babanı ya. Üf, abi çok da güzel oynadık ya. Alabilirsin lan belki.
Alabilirsin belki. Yapma be abi ya. Yapma ya. Gözünü seveyim ya. Ya ben nasıl düştüm ya. Üf, ya molotofunu sıçayım ya. Molotof. Ben yoksa yerdim Allah'ıma ki. Aha. Vallahi yediler birini. Birini daha yediler. Hadi bakın Furkan, sen göster şunlara günlerini. Helal olsun. Hadi bakalım küçük Fury. Büllüğün yesin lan. Büllüğün yesinler sen. Büllüğün ye- kızlar yesin lan sen. Oğlum çocuğun kalbi temiz ya. Kalbi temiz ya. Yemin ederim çocuğun kalbi temiz ya. Ya oğlum şu çocuğun hatırına bir like atın be. Bir like ya. Ya gözünüzü seveyim bir like be. Ya siz bir like atın ya. Tamam mı? Bu videoda burada sonlandıralım. Yeter artık, çok şey yaptık yani. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yılanlamayın, tamam mı? Yılanlamayın. Güzel maç çıktı. Herkesin eline koluna sağlık. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.